İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. Cuma günü yirmi sekiz Mart aktüel ürünler çıktı arkadaşlar. Hangi ürünler varmış hepsini inceleyelim. Çok güzel bahçe ürünleri geliyor arkadaşlar. Bahçemizi, balkonumuzu çok güzel süsleyebiliriz bu ürünlerle. İlk olarak yapay sarmaşıkla başlıyoruz. iki yüz on santim kırk dokuz lira. Dekoratif kelebek dört santim onlu şekilde kırk dokuz lira. Dekoratif yusufçuk sekiz buçuk santim yine onlu şekilde seksen beş lira. yedi kanat rüzgar gülü yirmi santim altmış dokuz lira. Dekoratif sevimli figürler farklı çeşitleri var arkadaşlar yetmiş dokuz lira. Yine sevimli arı geliyor dekoratif olarak on üç santim doksan dokuz lira. Sevimli tırtıl ise doksan dokuz lira. Saksılı dekoratif çiçek yüz altmış dokuz lira. Bambu rüzgar zili iki yüz yirmi dokuz lira. Dikiş iğnesi çeşitleri dokuz buçuk lira arkadaşlar. Çengelli iğne, iğne oyası gibi ürünler mevcuttur. Yazma ipliği yirmi gramı on bir buçuk lira. Çıt çıt seti ise on beşli yirmi dört buçuk lira. yüz gram yazma ipliği kırk dört buçuk lira. Yeşil ve beyaz renkleri vardır. Düz dikişsiz bone çift katlı yüzde yüz pamuk bir ürün kırk dört buçuk lira. Bonenin dikişsizi arkadaşlar fırfırlı şekilde elli dokuz lira. Flamlı eşarp yüzde yüz santim yetmiş dokuz lira, desenleri mevcut. Beşli dikiş seti altın başaktan yetmiş dokuz lira. Onlu dikiş seti ise yüz on dokuz lira. Rakleden cam kupa elli beş lira. Bambu mutfak seti altı parçadan oluşuyor yüz otuz dokuz lira. Pratik tırtıklı mutfak bıçağı Solingen'den on bir santim ve siyah ve kırmızısı var yüz dokuz lira. Lav'dan renkli çay seti üç yüz otuz dokuz lira, altı kişilik on iki parça. Bıçak seti iki yüz kırk dokuz lira beşli şekilde. Dekoratif ayaklı gaz lambası yedi yüz doksan dokuz lira. Dekoratif bir ürün daha geliyor. Işıklı şelale çok güzel bir ürün dokuz yüz yetmiş dokuz lira. Lav'dan meşrubat bardağı yüz dokuz lira. Yine lavdan su bardağı üç yüz altmış C C doksan dokuz lira. Makaralı hortum seti dört yüz elli dokuz lira. Oyuncak bahçe alet seti üç tane parçası var yüz elli dokuz lira. Pürmüz seti arkadaşlar üç yüz on dokuz lira. Keramikadan seramik kahve fincan seti üç yüz kırk dokuz lira altı kişilik. Solar dekoratif aydınlatma üç yüz doksan dokuz lira. Solar şık duvar aydınlatması ise iki yüz doksan dokuz lira. Tatlı bir tavşan geliyor arkadaşlar yüz doksan dokuz lira. Valiz çeşitleri geliyor. Küçük, orta ve büyük boyu. En küçük boyu altı yüz otuz dokuz lira, orta boyu yedi yüz otuz dokuz lira, en büyük boyu ise sekiz yüz otuz dokuz lira. Yastık alezi elliye yetmiş santim otuz dokuz buçuk lira. Tekli bebek badisi üç altı ve dokuz on iki aylar için yüzde yüz pamuk kırk dokuz buçuk lira. Mutfak havlusu elli dokuz buçuk lira ikili şekilde. Penye yastık kılıfı ise karma renkleri vardır. İkili şekilde yetmiş dört lira. Terlik erkek yüz on dokuz lira, kırk birden kırk dört numaraya kadar numaraları mevcut. Kadınlar için terlik ise yüz yirmi dokuz lira, otuz altı numaradan otuz dokuz numaraya kadar. Başka bir modelde kadınlar için terlik geliyor yüz otuz dokuz liraya, otuz yediden kırk numaraya kadar. Bluetooth hoparlör geliyor arkadaşlar. Transformers ürünleri üç yüz doksan dokuz lira. Yine Transformers'ten Bluetooth'lu kulaklık yedi yüz doksan dokuz lira. Telefon tutucu ise yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir gövdesi vardır. üç yüz altmış derece döner gövde. Powerbank'ler ise yedi yüz doksan dokuz lira. Cam doğrayıcı Kumtel'den dokuz yüz doksan dokuz lira. Mini ütü geliyor arkadaşlar. Kullanışlı bir ürün ve pratik dokuz yüz doksan lira. İkili Türk kahve makinesi dört bin dört yüz doksan lira, iki yıl garantili, iki adet kahve pişirme haznesi var. Pişirme algılama sistemi var. Tek seferde dört kişilik kahve hazırlayabiliyoruz. bir litre su tankı kapasitesi var. Sökülüp temizlenebiliyor. Su karıştırma sistemi var ve taşma önleme sistemi de vardır. Düzleştirici geliyor üç yüz yirmi dokuz liraya. Hava üflemeli saç şekillendirici ise bin yüz doksan lira. üç kademeli sıcaklık ayarı var. Seramik fırça gövdesi var. üç yüz altmış derece dönebilen kablo çıkışı vardır. Dik durabilen süpürge bin yedi yüz elli lira. Açma kapama düğmesi, bir litre toz hanesi, üçgen başlıklı yer aparatı, kolay döndürülen tutma sapı, beş metre kablo uzunluğu var. Sert zemin aparatı. Buz başlıklı lazer epilasyon cihazı ise bin yedi yüz doksan lira. Bikini bölgesi başlığı ayrıca var. Bir de akne, çene ve bıyık bölgesi için başlıkları mevcut. Titreşimli yüz temizleme ve ısılı masaj cihazı iki bin iki yüz doksan lira. Çok amaçlı buharlı temizleme cihazı ise dört bin iki yüz doksan lira. Fakir güvencesiyle bir ürün arkadaşlar. Kanepeleri, perdeleri ve genel olarak döşemeleri temizleyebiliyoruz. Zor ulaşılan alanlardaki kirleri temizlemek için yuvarlak bir fırçası var. Zor ulaşılan bölge için doksan derecelik bir aparatı var. Güçlü ve buhar gösteren ışıklı göstergesi, toplam parçası on adet. Büyük parçalar için uzatmalı cam ve pencere temizleme aparatı da vardır ve iki yıl garantili. Philips'ten Airfryer dört bin iki yüz doksan lira X X Large modeli. Kumtel'den mini buzdolabı dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Büyük beden erkek pijama takımı iki X large ve üç X large üç yüz elli dokuz lira. Bahçe ürünleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ahşap saplı çapa çeşitleri doksan dokuz lira. Yine ahşap saplı çelik keser yüz kırk dokuz lira. Budama testeresi yüz elli dokuz lira. Budama makası ise yüz doksan dokuz lira. Dal budama makası iki yüz yetmiş dokuz lira.
Çit budama makası ise üç yüz doksan dokuz lira. Benzinli ağaç kesme motoru üç bin iki yüz elli lira. Basınçlı yıkama makinesi ise üç bin dokuz yüz elli lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.